Selam arkadaşlar, ben Fatma Hoca. iki bin yirmi beş T Y T Tarih Soru Tahmini serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Kanala abone olup bu videonun altına yorum yapmanız benim için gerçekten kıymetli. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsak sorularımıza bir geçelim. İlk Türk devletlerinin gelir kaynaklarının biri de önemli ticaret yollarının geçtiği güzergahlar olmuştur. Karadeniz'in kuzey bölgesinden başlayarak Don Nehri'nden Altay, Sayan Dağları üzerinden geçip İpek yoluna paralel olarak ilerleyen ve son olarak Çin ülkesine ulaşan tarihi ticaret yoluna Kürk Yolu denir. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi Kürk yolunu kullanarak zenginleşmiştir? Yukarıdaki paragrafta bize bir tanım vermiş, Kürk yolundan bahsetmiş, doğru mu? Arkadaşlar, ticaret yollarının Türk ülkelerinden geçmesi onların dünya transit ticaretine aracılık etmesini sağlamıştır. Bakın, bu Türk devletlerinin içinde Göktürkler vardır, Hazarlar vardır, Uygurlar vardır ve Hunlar vardır, doğru mu? Ve ayrıca şunu da bilmeni istiyorum. Bu ticaret yoluna taşınan malzemelerden dolayı Kürk yolu denmiştir. Sorumuzun cevabı olan Kürk yolunu kullanarak zenginleşen devlet Hazarlardır, doğru mu? Bakın, Türk tarihinde ordusuna ilk ücretli asker alan da Hazarlardır. Ayrıca Hazarlarda Pax Hazaria, Hazar Barış Çağı da yaşanmıştır, doğru mu? Sen Hazarları şöyle kodlayacaksın. Adamlarda para var, barış var, barış çağı var ve Hazarlar denince aklımıza ne gelecek? Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti olduğunu bilmemiz lazım. Bu soruda doğru cevabımız Bursa oluyor. Türk İslam devletlerinde devletin yönetim işlerini gören, hükümdar adına yürütme yetkilerini kullanan kuruma Divan-ı Saltanat adı verilmiştir. Büyük Selçuklu Devleti'nde bu divana bağlı divanlardan biri değildir. Divan-ı Saltanat'ı günümüze uyarlarsak Bakanlar Kurulu demek değil midir? Karahanlılarda Meclisi Ali, Gaznelilerde Divanı Vezaret, Büyük Selçuklu'daki ismi ise devlet sorunlarının çözüldüğü yer ise Divanı Saltanat'tı, değil mi? Divanı Saltanat'a bağlı da bazı divanlar vardı. Divanı İnşa diğer adı neydi? Divanı Tuğra. Başındaki kişi de Tuğra idi. Görevi neydi? Yazışma işleriyle ilgilenirdi, değil mi? Ben bu divanı Büyük Selçuklu'da görebiliyorum. A şıkkı doğrudur. Divanı istifa deyince nasıl kodlayacaktık? Bak, şuradaki istifi alacaksın. Neyi istiflersin? Parayı. Yani ekonomiyle ilgili bir divan değil mi? Başında bulunan görevlisi ise müstevfiydi. B şıkkını da görmek mümkün. Divanı işraf neydi? Ülkeyi denetlerdi. Başındaki görevlisi ise müşrifi memalikti. C şıkkını da görmek mümkün.
Divanı Arz. Divanı Arz'da nasıl kodluyorduk? Askere giden arkadaşlarım bilir ki komutana arz ederim derler değil mi? Sen bu arz etmek kelimesini nerede söylüyorsun? Askerde. Bu divan işte askerlikle ilgilidir. Başındaki görevlisi ise emiri arzdı ve Büyük Selçuklu'da da görüyordum. D şıkkı da doğrudur. Ama bak, Divanı Pervane. Peki Divanı Pervane Selçuklu'da değil mi? Evet, Selçuklu'da ama Büyük Selçuklu'da değil. Anadolu Selçuklu Devleti'nde değil mi? Bakın burada ben de sormaya çalıştım. Hepsi Selçuklu ama bir tanesi Anadolu Selçuklu'dan. ÖSYM'den de beklediğim bu tarz bir soru olabilir. Peki hocam, Divanı Pervane nedir? Divanı Pervane, ikta sıfatına sahip olan arazilerin tayin ve tahrir işlemlerinin görüldüğü divandır bu. Bu divanın başında da pervaneci vardı. Divanı Pervane, pervaneci. Sana zaten görevlisini sormaz. Bakın burada divan inşanın diğer adı da Tuğra. Görevlisi Tuğra-i. Sana Tuğra olarak sormuyor. Bak burada da inşa olarak soruyor. Sana net bir şekilde cevabı veremez zaten. Burada doğru cevabım Edirne'ydi. Soruyu anladık değil mi? Hepsi Büyük Selçuklu ama bir tanesi Anadolu Selçuklusu. Evet, üçüncü soru Osmanlı tarihinden geliyordu ve yaptığım analizlere göre en çok dağılma dönemini sorduğunu görmekteyiz. Bana göre Padişah ikinci Mahmut ne yapmış derseniz Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmış derim. Gelin beraber soruya bir bakalım. bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut döneminde kaldırılan Yeniçeri Ocağı yerine Asakiri Mansure-i Muhammedi Ordusu kurulmuştur. Buna göre aşağıdaki kurumlardan hangisi yeni kurulan ordunun subay ihtiyacını karşılamıştır? Ve şıklarda, e, öğrenciyi şüpheye yöneltecek cevapları koyduk. Biliyorsunuz ki ikinci Mahmut ne diyordu? Koskoca devlet ocak için olur mu? Tabii ki ocak devlete hizmet eder. Ocak devlet içindir. Ve Yeniçeri Ocağı'nın devlet üzerinde, devlet adamları üzerindeki baskısıyla ikinci Mahmut ne yaptı? Yeniçeri Ocağı'nı tarihe, vakayı hayriye, hayırlı vaka olarak geçen bu ocağı kökünden kaldırdı. Yerine bir ordu kurdu. Bu ordunun subay ihtiyacı hangisindedir dedik. Şıklardan tek tek bakalım. Darüşşurayı askeri, askerlikle ilgilidir. E, askeri işlere bakar, askeri şubeler diyebiliriz. Cevabımız Adana değil. Mektebi Fununi Harbiye. Evet, benim doğru cevabım bu. Bu yeni kurulan ordunun subay ihtiyacı Mektebi Fununi Harbiye'den karşılanmıştır.
Meclisi Valay Ahkamı Adliye. Bu kurum memurların yargı ve terfi işleri için kurulmuştur. C şıkkı da değildir. D şıkkı ise Mektebi Ulûm-u Edebiye bir ortaokuldur. Mektebi Mülkiye. Ayrıca Mecit dönemi ve devlet memuru ihtiyacını karşılamak için kurulan bir kurumdur. Biz burada neye bakacaktık? Evet, askerlik şubelerinin olması, devlet memurlarını karşılayacak kurumun olması şıklarda bizi çok çeldirici. Bakın ama B şıkkı bu ordunun subay ihtiyacını karşılayacak bir kurum olması sebebiyle direkt benim sorumu karşılar nitelikte. B şıkkı burada doğru cevabımız oluyor. Arkadaşlar dört ve beşinci sorumuz inkılap tarihinden geliyor değil mi? Ee, ben bu soruları Nutuk'tan aldım. Hemen sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in Savunma Bakanlığı İstanbul'a gel diyor. Padişah önce hava değişimi al, Anadolu'da bir yerde otur fakat bir işe karışma diye başladı. Daha sonra ikisi birlikte mutlaka gelmelisin dediler. Gelemem dedim. Sonunda sekiz dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz gecesi sarayla açılan bir telgraf başı görüşmesi sırasında birdenbire perde kapandı ve sekiz Haziran'dan sekiz Temmuz'a kadar bir aydır süren oyun sona erdi. Mustafa Kemal'in yukarıda bahsettiği gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz neyin tarihidir? Havza Genelgesi değil mi? Bu tarihte Mustafa Kemal Havza Genelgesi'ni yayımlıyor. Havza Genelgesi'ni yayınlayınca İstanbul'a gel çağrısı yapılıyor. Bakın buradaki sekiz Haziran Mustafa Kemal'in ilk çağrılış tarihi. Zaten sekiz Temmuz'da da, e, biliyorsunuz ki Mustafa Kemal çok sevdiği askerlik mesleğine istifa edecek. Yani benim askerlik rütbem bitene kadar bir aydır süren oyun sona erdi. Burada doğru cevabımız hangisi? Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine istifası. Hatta Mustafa Kemal Havza'dan sonra Amasya Genelgesi'nde ne diyordu? Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak zorundadır. İstanbul hükümeti üstüne düşen görevi yapmazsa ve yapmamaya devam ederse milli bir kurul oluşturulacaktır. Burada temsil heyetinden bahsediliyor. Yani Amasya'dan sonra Erzurum'a gelince Mustafa Kemal anlıyor ki ben istifa etmezsem onlar beni kovacak. Mustafa Kemal istifa ettikten sonra Damat Ferit Mustafa Kemal'den rütbe olarak üstün bir durumda olan Kazım Karabekir'e diyor ki Mustafa Kemal Erzurum'a geldi. Derhal onu tutukla. Evet, burada tutuklama emri var ama İstifa ettiği geceyi bize vermiş. sekiz dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz değil mi? Burada zaten direkt cevap istifa. Hatta şöyle bir anlatayım. Mustafa Kemal Rauf Orbay'la, e, hasbihal yapmakta ve diyorlar ki Kazım Karabekir ordusuyla bu tarafa doğru gelmekte. Rauf Orbay hatıratlarında anlatır. Mustafa Kemal sapsarı oldu. Yüzünde bir endişe olduğunu görebiliyordum diyordu ve, e, Mustafa Kemal de tutuklanacağını tahmin etmekteydi. Ama Kazım Karabekir Paşa çok kıymetli bir paşa gerçekten. E, ne dedi? Paşam dedi. Dün olduğu gibi bugün de bütün ordumla emrinizdeyiz. Ve gerçekten Kazım Karabekir'in milli mücadelenin başlamasında Mustafa Kemal'in tutuklanmaması ve bundan süregelen birçok olayda Kazım Karabekir'in yani büyük bir rolü var. Çünkü o gün Mustafa Kemal tutuklansaydı bugün başka şeyler anlatıyorduk arkadaşlar size. Başka şeylerden konuşuyorduk. O yüzden çok kıymetlidir. Neyse, cevabımız Adana değil. Damat Ferit görevinden alınarak yerine Ali Rıza Bey'in getirilmesi. B şıkkı da şöyle ki Erzurum Kongresi toplanmış, bitmiş, Sivas'a gelinmiş, kongre toplanmış, bitmiş. Sonrasında Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal İstanbul'la tüm haberleşmeyi kesiyor. Padişah Vahdettin de olaylara sebep olduğu gerekçesiyle Damat Ferit'i görevinden alarak Ali Rıza Bey'i getiriyor. Hatta Sivas'tan sonra zaten Amasya görüşmesinde Ali Rıza Bey'i göreceğiz. B şıkkı da değil. C şıkkına baktığımızda toplanacak olan Erzurum Kongresi'nin kesintiye uğraması. Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz'da başladı değil mi? Aslında planlanan bu tarihten önceydi. Ama kongre geç toplanmıştır arkadaşlar. Neden geç toplanmıştır? Delegeler engellenmiştir ve delegeler bir türlü gelememiştir. O yüzden biraz tarihin geç olduğunu görmekteyiz. Ama Erzurum Kongresi kesintiye uğramadı. Başladı ve bitti. Yani bir Lozan görüşmesi gibi ikinci görüşme olmadı. E, kesintiye uğraması değil, geç başlamasından bahsedebiliriz. İstanbul ile olan görüşmelere ara verilmesi. Yani dediğim gibi Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal İstanbul'la olan bütün haberleşmeyi kesiyordu. Dediğim gibi burada doğru cevabımız Denizli. Bakın sekiz Haziran'da Mustafa Kemal'in İstanbul'a ilk çağrılmasından sekiz Temmuz'a yani Mustafa Kemal'in istifasına kadar süren bir aydır süren oyun sona erdi demesinin anlamını burada anladık değil mi? sekiz dokuz Temmuz unutmuyoruz. Şurayı bir anlatalım. Mustafa Kemal üç Temmuz'da Erzurum şehrine geliyor. Doğru mu? Sonra sekiz dokuz Temmuz'da istifa ediyor. Yani Mustafa Kemal Amasya Kongresi'nden sonra, bakın Amasya'dan sonra Erzurum şehrinde ve Erzurum Kongresi'ne bir sine-i millet olarak, yani e, milletin bir ferdi, e, bütün askerlik rütbelerinden arınmış bir vatandaş olarak katılıyor. Yani artık asker değil. Bunu unutmayalım. Amasya'dan sonra Erzurum Kongresi'nden önce istifa etmiştir. Erzurum Kongresi'nden önce olduğunu bilmen lazım. Zaten soruda sana sorabilir. Mustafa Kemal hangi kongreden sonra askerlik mesleğine istifa etmiştir? Amasya. Mustafa Kemal hangi kongreden önce askerlik mesleğine istifa etmiştir? Erzurum. Bakın buradaki şeyi unutma. Erzurum şehrinde olduğunu bilmen lazım. Bak Erzurum Kongresi'nde değil. Erzurum Kongresi başlamadan önce istifa ediyor. Burayı hallettikten sonra gelin beraber son sorumuza bir bakalım. Evet, son soruda Nutuk'tan alınmış bir soru. Mustafa Kemal Paşa'dan İsmet Paşa'ya bir telgraf var. Bu telgrafa göre kutlanan zafer aşağıdakilerden hangisidir? Ulusun ve hükümetin size vermiş olduğu yeni görevi başarıyla tamamladınız. Ülkeye bir dizi yararlı hizmetlerle dolu yaşamınızı bu defada tarihi bir başarıyla taçlandırdınız. Bu parlak hizmetiniz dolayısıyla yüksek şahsınızı saygıdeğer arkadaşlarımız Rıza Nur ve Hasan Beyleri ve bütün delege heyeti üyelerini teşekkürlerle kutlarım. Genel olarak baktığımızda İsmet İnönü birinci İnönü'de başarılı. Mustafa Kemal böyle bir şey söylemiş olabilir mi? Olabilir. İkinci İnönü'de başarılı olabilir. Mudanya gerçekten çok önemli. Hatırlayalım, Lozan'a gittiğimizde İsmet Paşa ne diyordu? Yine İsmet Paşa imzalamıştır bu arada. Diyordu ki biz buraya Mondros'tan değil Mudanya'dan geldik. Mudanya da önemlidir. E, Lozan'ı da İsmet İnönü imzalamıştır. Burada dikkat etmemiz gereken neydi? Son cümleydi arkadaşlar. Size bir ipucu vermek zorunda. O zaman soru yanlış olur. Rıza Nur ve Hasan Beyler. Sen biliyorsun ki gerçekten Türk milleti için çok kıymetli olan Rıza Nur ve Hasan Beyler ve İsmet Paşa hangi anlaşmaya gidiyordu? Lozan Barış Anlaşması'na değil mi? Burada sana ipucunu son cümlede vermiş arkadaşım. Şunu demek istiyorum ki ben kesinlikle Lozan'dan bekliyorum. iki bin yirmi üçte yüzüncü yılıydı. E, bu sene sorabilir mi? Sorabilir. E, son beş seneye de baktığımda yakın tarihten Lozan'dan çok soru sormamış. Ben burayı bekliyorum. Lozan'ın her köşelerini tutalım. Alınan kararlar, kimler gitmiş, ne görüşülmüş, ikinci görüşmede neler konuşulmuş, biz neleri vermişiz, neleri almışız. Bak bunlar çok çok kıymetli. Buralara çalışalım. Genel olarak toparlayacak olursam size Selçuklu'yu sordum, Lozan'ı sordum. Bakın Lozan'dan bekliyorum. Bu soru gelme ihtimali yüksek. Sonrasında bakın ne sordum? Kongreler arasındaki Mustafa Kemal'in istifasını sordum. Böyle bir soru da bekliyorum ayrıca.
Üçüncü soruda ne sorduk? İkinci Mahmut. Bakın bu soru da çok çok Ö S Y M tarzı bir soru. Zaten genellikle ya Tolunoğullarından sormuş ya Selçuklu'dan sormuş. Biz buralara dikkat edelim. Bu tarz bir soru da gelebilir. Son beş yılı yine baz aldığımda yakın tarihte Türk yolunu hiç sormamış. Sorabilir diye ben bu şekilde size sordum. Umarım size faydalı olmuştur. Dediğim gibi devamı gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de en yakın zamanda çekimini yapacağım inşallah. Sınavınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.